Sırtımdan tırmandı. Şimdi kucağıma geliyor. Bakın, bakın, bakın. Haylaza bakın, haylaza. Ne yapacaksın? Yatacaksın mı orada? Orada kim var? Karamel var. Karameli yakalayamadın. <laughs> Hayır. Ne yapacaksın? Telefonu mu alacaksın? Beni niye ısırıyorsun? Ya beni niye ısırıyorsun şimdi ya? <laughs> Allah'ım ya Rabbim ya. Tamam, otur şöyle ne güzel. Efendi efendi. <laughs> Bu da telefonu sevmiyor. Yani ekranı sevmiyor. Bir eliyle de. Ha gitti, parmak gitti. Parmak gitti. Ya. Şş, bak burada kameraya çıkıyorsun. Bak herkes seni izliyor. Bak bak bak. Herkes seni izliyor. Kendi bacağını ısır. Ah ah ah. Ya. Şşt. Karamel. Karamel kurtar. <laughs> Ben de seni ısıracağım ama ağzımı yüzümü parçalayacak. İmdat. Satacağım seni.